Ne yapayım? Şeker olmak suç mu? Ben mi istedim şeker gibi olmayı? Allah yaratmış. Bu yüzden Allah'a çok teşekkür ederim.
Yapalım abi, böyle bir topluluk işte, içeride oturuyoruz. 4-5 kişiyiz ama grubun içinde farklı insanlar var. Yukarıdan bir ses yükseldi. I'm Shago, Shago, I'm Shago Pablo.
Like a narco, got dope like Pablo, cut dope like Pablo, cut dope, chop tree with the Draco. Draco.
Gülüşün bana oksijen, göremezsem delireceğim. Bebeğim gel bana sokul, sana aşktan söz edeceğim.
Çox üzün görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən.
Yüzüne güleni dost sanma, her sevirem diyeni kalbine koyma. Her karşı
Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar.
4 yıl sonra.
Bilirəm həyatın çox uzun görmüsən, yalnızlar şəhərinə xoş gəlmisən.
Yüzüne güleni dost sanma, her sevirem diyeni kalbine koyma. Her
Yoluma taş koysalar onu severim. Ben o yare gözlerimi veririm. Gözümün içine baksın her gece.
Art niyetlerin var, ben senin var ya.
I saw the life inside your eyes. Tonight, you and I.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Vida loca, bullet high as a kite, never sober. Python, hit him with a cobra. Free up my bro Casanova. Bad man persona, bad man alone.
Yedimdeki gibi yirmimdeyim. Dileğim pek de güçlü değil. Değişmedi içimdeki masum peri ama kovaladım yine her gün daha deli. Seçemem yolu ama çıkarır beni bir şekilde. Gideceğim yere kadar benim için kolay.
Я моя виски, кола, королева танцпола.
Sert sözlere de alışırlar, küserler sonra barışırlar. Düzen böyle arkadaşım, ne yapayım, bundan sonra para konuşur lan. Sen de bu dünyanın bir müptelası, müptelası, müptelası. Sen de bu dünyanın.